İnsanlar Delikli Taş'tan geçmek için böyle yoğun bir şekilde bekliyorlar. Geçilebiliyor mu buradan? Dostlar, Delikli Taş'a geldik. Delikli Taş buraymış ama çok kalabalık.
Günahın varsa taş sıkıyormuş, bir kurban diyormuş.
Evet, siz de geçeceksiniz herhalde.
Vallahi bir geçmedi, kısmet olursa bir deneyeceğiz.
Dostlar cümleten selamlar. Nevşehir Hacı Bektaş'a geldik. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Buraları bir gezeceğiz, göreceğiz. Çok yoğun, kalabalık bir güne denk geldik. Hocam Hacı Bektaş Veli anma törenleri mi varmış bugün?
Artık senede belli dönemlerde alınıyor. Bugün bir hafta mı sürüyor artık? O günlerin içindeyiz. Bize tevafuk ettik.
Evet.
Görmüş de olduk yani. Burası Çilehane'nin olduğu yer. Sonra herhalde ziyaretine de ayrı gideceğiz yani.
Aslında biz anma törenleriyle alakalı bir bilgimiz de yoktu.
Yoktu. Ama rast geldi. Zaten düğüne gidiyorduk.
Evet. Kırşehir'e doğru gidiyoruz aslında da.
Evet.
Buradan da bir geçelim demiştik.
Tabii ya, bu kalabalıkta bir görelim.
Evet, bu kalabalığa denk geldik diyelim. Tevafuk oldu.
Denk gelmesi de iyi oldu. En aşağı bir anlamda bilgimiz oldu yani.
Evet.
Bugün yani merak konusu olabiliyordu.
Evet.
Bakalım bir şey, bakalım görelim.
Türbeyi ziyaret edelim. Çilehane ziyaret edelim inşallah.
Önce Çilehane. Çilehane tam ruhi terbiyenin yapıldığı yer yani artık.
Evet. Evet.
Ya ruhi arınmanın olduğu, zirveye taşındığı yer yani Çilehane. Yuvaları var. Çilehane zaten tasavvuf kültürünün hepsinde var.
Evet.
Mevlevilerde, Nakşilerde, bütün tarikatlarda Çilehane kültürü var. Yani o anlamda da diğer tasavvuflarla bir bütün çok aslında bence temelde bir ayrımcılık da yok da.
Deliktaş'a gideceğiz dostlar. Burayı ağaçlandırmışlar. Gayet güzel olmuş.
Aynen.
Yeşil bir yer.
Zaten bunlar da yani çok uzun dönem değil gibi görünüyor. Şu ağaçlandırmaya baktığımızda var.
Bir 15-20 senelik gibi sanki.
Çünkü sulama şeyleri var.
Gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Şimdi Delikli Taş'a doğru gidiyoruz herhalde şu anda.
Yunus Emre diyor. Onun
Evet, Yunus Emre'nin de buraya bir heykelini koymuşlar.
aynı kültür, aynı
Yani kültürel anlamda koymuşlar herhalde şey, yani burada bir makam vesaire yok herhalde yani.
yok. Ama Hacı Bektaş Veli ile Yunus Emre'nin bir bağlantısı var. Yunus Emre buraya uğruyor.
He. He, bir dostlukları var.
Yine bir bütün var yani. Aslında Hacı Bektaş da Mevlana da belki aynı dönemde yaşamış benim bildiğim kadarıyla yani.
Evet.
Feyzullah Çınar. Valla tüm canlar buradaymış hocam.
Tabii canların günü yani.
Evet.
Onun tercümesi.
Hacı Bektaş Veli'nin burada bir heykeli yapılmış.
Evet.
Burası böyle bir dilek taşı.
Şurada da
Dilek taşı tutturma yeri olmuş burası. Nasıl tutturuyorlar hocam?
valla tutar basıyor.
Şuraya mı tutturuyorlar?
Orada kalırsa oluyormuş yani.
Evet. Yani bize bir deneyelim ama.
Atacağız, tutturacağız da olmuyor.
Ha.
Tuttu.
Bak tuttu. Yani o zaman dilekler olacak Ali hocam.
Allah hayırlısı nasip etsin inşallah.
Yani taşı tutturduk. Şimdi insanlar buraya geliyorlar.
Evet.
Buradaki bu çukur yerlere şu yerdeki taşları koyuyorlar.
Taşı koyuyorlar. Eğer o taş kalırsa dilek olmuş oluyor.
Taş orada durursa dilek yerine gelmiş oluyor.
Doğru mu? Ya.
Yani bir inanış. Ne diyelim?
Yani Allah doğrusuna isabet.
Evet.
Şurada
Yine yoğun bir kalabalık var.
artık figürler var. Bir şeyler
Bu toplantının amacı gayesi tam olarak nedir bilemedim ama
mum yakmayın, zarar vermeyin.
ne oluyor burada?
Taşın bir anlamı var. Yani delikli taş budur.
He.
Delikli taş.
Delikli taş bu bura mı?
Aynen ben öyle anladım. Şurada da şurada çekebilirsin.
Dostlar Delikli taşa geldik. Delikli taş buraymış ama çok kalabalık, herhalde giremeyeceğiz. Durum onu gösteriyor. Şimdi bu delikli taşın gayesini
Vallahi buradan çıkan bu delikanlı, şu delikli taşın anlamını bir anlatabilir miyiz?
Baba.
Delikli taşın amacı ne ya?
Deliktaş'ın amacı Hazreti Ali burada atından geçtiği için işte bütün günahları nasıl anlatayım?
Buradan evet.
Bağışladığı için günahın varsa taş sıkıyormuş, kurbana diyormuş.
bağışlanıyor, affediliyor. He.
Taş sıkıyor, temizleniyor.
Efendim?
Temizleniyor anlamı.
Temizleniyormuş. Aynen.
Hazreti Ali buraya uğramış mı yani?
Evet.
Evet, atıyla beraber çıkmış burada.
Evet, tamam. Taşın anlamı var.
Taşın anlamı bu.
Anladım. O yüzden insanlar
İnşallah isabet.
Yani insanlar günahımız affolsun diye varsa sıkıyormuş, kurbana diyorlarmış.
gelmişler.
Ondan sonra iyi bir amel yapıyoruz.
İyi bir amel yapıyorlar.
İyi bir tövbe yapıyoruz.
İkinci bir, aynen öyle.
Şimdi siz de geçeceksiniz herhalde.
Eyvallah.
Vallahi bir geçmedi, kısmet olursa bir deneyeceğiz bakalım.
İnşallah geçersiniz diyelim
Sıkacak mı,
Peki bu
o zaman.
sıkmayacak mı diye.
taşın yani dar tarafı var mı? Dar olan bir tarafı.
Yok, sadece orası abi.
Ha.
He.
Çıkış yeri orası. Sıkan yer orası.
Ha, burası daha kolay yani.
Anladım.
Burası giriş. Tünel girişi.
Burası biraz da gevşekler için yani. Eyvallah.
Kolaylıklar diyoruz. Bu bol şans.
Sağ ol, teşekkürler. Sağ olun.
Valla Delikli Taş'ta gördük müdürüm.
İnsanlar Delikli Taş'tan geçmek için böyle yoğun bir şekilde bekliyorlar.
Buraya bak, buradan çekebilir.
Geçilebiliyor mu buradan?
Bence girip öbür taraftan, dar taraf öbür tarafta. Buradan girip oradan çıkıyor.
Şu çocuklar buradan geçilebiliyor mu? He? Bilmiyor mu? Evet.
Bunlar da bunlar da.
Şimdi aynı zamanda dilek amaçlı taş mı tutuluyor? Taş mı dikiliyor burada?
Vallahi burada öyle bir şey yok. Salahattin dikmeye çalışıyor herhalde.
Ya şimdi siz işleri bayağı bir büyütmüşsünüz. Selahattin ne yapıyorsunuz kardeş?
Buyurun. Buradaki vatandaşlara sorduk.
Neymiş abi bu?
He.
Delik taşları
Ne istiyorsak, ev yapmak istiyorsak, araba almak istiyorsak, borcumu ödemiyorsak, ödemek istiyorsak onların dileği için taş dikiliyormuş.
Hadi, hadi bir dik bakalım nasıl yapıyorum ben bunu gör.
Bizim çocukluğumuzda Konya'da
He.
Hızır İlyas günü derler, Hıdrellez günü.
Evet.
Sabahı erken kalkılır. Gül ağacının yakınlarında bu şekilde evler, arabalar, benzeri şeyler yapılır sabah namazında. Dua edilirdi. Annem bizi erkenden uyandırır. Biz o şeyler yapar kendi kendimize. Hem dua eder hem onları yapardık.
He.
Benzer bir uygulama sanki.
Yani öyle olunca diyorsun biz de bir çocukluğumuzu hatırlayalım dedin yani.
Değil. Biz biraz önce bir hacı sorduk.
He.
Neden yapıyorsunuz dedik. Dilek diliyoruz.
He.
Fatiha okuyoruz. Üç Kulhü Elham Hacı Bektaş Veli'nin ruhuna
Yani bir tabakta kültür var da belki ben dejenere.
He.
isteklerimizde duamızda ifade ediyoruz. Yani yine bir halk söylencesi bunlar. Burada taştan geçen kişinin günahının affolduğu veya günahsız olduğu, çok günahkar olanların o taştan geçemeyeceği inancı.
He, vatandaşlar öyle inanıyor.
Böyle bir inancı var.
Oradan da geçince yani kendilerini daha iyi hissedecekler yani.
Kendisini ispatlamış oluyor. Hem kendini ispatlamış oluyor.
Evet.
Bir hafta.
Ee,
Oradan şöyle sağa doğru yana.
şu an Hacıbektaş ilçesinin merkezine doğru gidiyoruz.
Biraz önce dolaştığımız yer İsrafil bir tekrar şöyle bakalım.
Şimdi orası Hacı Bektaş Veli'nin dönem dönem gidip 40 gün orada çile çektiği yer. Deliktaş diye hitap ediliyor.
O Deliktaş denen yer bir aşağı iniyorlar.
Evet. Evet, doğal kayadan oluşan kaya mağara Deliktaş diye hitap ediliyor. Orada 40 gün Hacı Bektaş Veli çile çekmeye gidiyor. Daha sonra aşağıya türbesine geliyor.
Yani orası Çilehane'ymiş aslında.
Evet.
Evet, ama makamın olduğu yer aşağı şehir merkezinde.
Makam,
Biz şimdi oraya ineceğiz o zaman.
evet.
Evet.
Türbesine, makamının olduğu yere ineceğiz biz.
Evet. Eyvallah. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin türbesinin olduğu alana, bölgeye geldik. Burada da bir yoğunluk var. Sayın hocalarımızla birlikte.
Merhabalar müdürüm. Allah kabul etsin ziyaretimizi inşallah.
Allah razı olsun ama biz böyle, bizimki böyle bir şahsi ziyaret aslında da.
Hünkârı ziyaret ediyoruz.
Bir toplu ziyaret değil de.
Evet. Aynen müdürüm.
Ama anma günlerine denk geldi. Tevafuk oldu.
Çok güzel.
Evet.
Bir de meseleyi canlı olarak görelim dedik ya.
Evet.
Yani bir şeyi bilgiden daha ziyade canlı olarak görmek değerlendirme anlamında daha güçlü bir şey.
Evet. Evet. Selahattin Paşa geldim daha önce buraya.
İlk defa geliyorum.
İlk defa mı geliyor? Evet.
Allah istikametten ayırmasın.
Amin.
Hocam sizler geldiniz mi daha önce?
Yok müdürüm.
Ben de ilk geldim.
Hocam ilk defa mı geliyorsunuz?
Ben Hacı Bektaş Veli'yi çalıştık ama ilk defa nasip
Uzaktan Hacı Bektaş'ı uzaktan görmüştüm.
İlk defa mı geliyorsun hocam?
oluyor. Aynen müdürüm. İlk defa nasip oluyor.
Evet. Ben bir yıllar önce gelmiştim. 95 yılı olabilir.
Halbuki askerliği de Kırşehir'de yaptım.
Evet.
Gelemedik.
96 yılı da olabilir. Tarihini tam hatırlamıyorum ama 95 veya 96 yani. O tarihte bir gelmiştim. Aradan yıllar geçti. Tekrardan gelmek nasip oldu. Kalabalık, yoğun. Gelen giden değişik illerden, değişik yörelerden insanlar akın akın gelmişler.
Ertuğrul girip girmez çocuklara al, ben çıkacağım da.
Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin makamının olduğu yere geldik.
Farklı türbeler var.
Şimdi burada türbeler var. Evet, yine bir yoğunluk var. Hacı Bektaş Veli'nin burada özlü sözleri var. Burası aşevi mi?
Burası şey. Aşevi yer burası. Mutfak gibi düşünüyor.
Aşevi baba odası.
Ha.
Evet. Evet.
Yani bu evi terbiyenin bir parçası.
Evet, burası Konya'daki Mevlana'ya da benziyor.
Ya
Maşa. Ne kadar büyük bir maşaymış ya. Evet. Burası yemek yapılan, aş pişirilen yermiş dostlar.
Metbah, mutfak.
Mutfak. Türbenin olduğu yere doğru gidelim dostlar. Dostlar böyle yoğun bir kalabalık var. Burada sıraya girdik. Sıradan böyle devam edeceğiz. Tabi burada çok sayıda türbe var. Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin müritlerinden olanların da türbesi var. Horasan erenleri. Derviş mezarlığının olduğu bir yermiş burası dostlar. Türbenin olduğu yer burası. Biraz önce buradan çıktık.
Burada da yine yoğun bir Balım Sultan ve türbesi.
Evet. Bayezid Han onu buraya postnişin olarak atamış.
Öyle mi?
Yani Bektaşi tekkesine postnişin olarak atıyor. Balkan taraflarından geliyor. Dime Tokat'a.
Aha.
Gelip buraya postnişin olarak yerleşiyor.
Ne demek postnişin?
Yani buradaki şeyhliği üstleniyor. Bektaşiliği bugünkü hüviyetiyle Alevilik kültürüne doğru evrilmesinde şeyin Balım Sultan'ın etkisi çok büyük.
He.
Kutsal dut, karadut ağacı bu.
Evet.
Posta oturma bir şeyh gitti mi ikinci şeyhin yerine gidiyor.
Evet. Türbesi de içeride mi?
Bektaşiliği kurumsallaştıran kişiymiş.
Evet. Dut kutsal kabul edilen bir ağaç. Buradan da tanesinin düşmesini bekliyorlar. Evet. Yukarıdan düşsün diye herkes bu şekilde bekliyor. Düşer inşallah.
Herkese selamlar. Hacı Bektaş Veli Hazretleri 1209 yılında dünyaya gelmiş. Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebesi Lokman-ı Perende'nin yetiştirdiği, oradan Anadolu'ya irşat için görevlendirilen ve Anadolu'nun mayasını çalan büyük mutasavvıflardan birisidir. Mevlana ile, Ahi Evran'la, Sadreddin Konevi gibi, Nasreddin Hoca gibi Selçuklu'nun bugüne pek çok miras bırakan büyük şahsiyetlerinden bir tanesidir Hacı Bektaş Veli. Tabii kendisi Nişabur doğumlu ve Efendimizin mübarek neslinden geliyor. Seyyid bir nesle sahip. Hazreti Peygamber'in neslinden. İşte Anadolu'da İslam medeniyetinin yayılmasına, Anadolu'nun bir Türk İslam yurdu olarak yerleşmesine fetihten hemen sonra katkı sunmak amaçlı buraya gelmiş. Yüzlerce, belki bine yakın halifesinden bahsediliyor. Cihada büyük önem veriyor. Osmanlı fütuhatına büyük önem veriyor. Geyikli Baba gibi Osmanlı'nın kuruluşunda, fütuhatında emeği olan büyük zatların Şeyh Efendisi. Ahi Evran'la büyük dostlukları var. Ahi Evran beni kim şeyh bilirse Hacı Bektaş da onun şeyhidir diyor. Hatta Ahi Evran vefatından sonra dervişlerini Bektaşi ocağına buraya yönlendirdiği söyleniyor. Buraya gelmelerini ahilik geleneği Bektaşilik içerisinde yaşamaya devam ediyor. Bektaşi'nin bir önemli yönü de Osmanlı ile olan ilişkileri.
Ertuğrul Gazi Hacı Bektaş Veli'nin duasını almıştır. Evladım, kılıcın keskin, atın hızlı olsun, neslinin efendim hükmü uzun olsun diye Osmanlı'ya bir duasını nakledilir. Hatta çok güzel bir dua.
Güzel bir dua etmiş, evet.
Başlarına geçirdikleri Yeniçerilerin o keçenin Hacı Bektaş tarafından Ertuğrul Gazi'nin başına yerleştirildiği, dua edildiği ve o duanın bereketiyle Osmanlı'nın 600 yıl hüküm sürdüğü, Yeniçeri Ocağı'na Bektaşilerin, Bektaşi tarikatının pirlik yaptığı Hacı Bektaş'ın Osmanlı ordusunun piri olduğunu biz biliyoruz.
Evet, evet. Aynen.
Bu geleneklerle alakalı. Büyük bir zattır Hacı Bektaş Veli. Makalat, Makalat-ı Gaybiye, Besmele Şerhi, Fatiha Şerhi gibi çok eseri var.
Evet.
Bunlardan günümüze gelen iki eser Makalat, Makalat-ı Gaybiye. Bilimsel çalışmalar da yapıldı üzerinde. Acizane bizim de bir yüksek lisans tezimiz var. Hacı Bektaş Veli Efendimizle ilgili. Hem Arapça, hem Türkçe, hem de Farsça eseri var. Yani ilmini
Gösteren.
gösteren büyük bir alimle de karşı karşıyayız. Yani Hacı Bektaş Veli sadece bir alim veli değildir. Aynı zamanda Türklerin içinden çıkan üç dilde eser yazabilecek büyük de bir alimdir.
Evet.
Allah kendisini şefaatlerine bizleri mazhar eylesin.
Hocam tabii Anadolu için çok önemli bir şahsiyet.
Evet.
Biraz önce bahsettiğim duada belki Osmanlı için bir 600 yıl hüküm sürmede bir bereket getirmiş.
Bereket. Evet. Bir
İnşallah o himmet bizler için de, bu toplum için, bu ülke için de ilelebet devam eder diyelim.
bize de devam eder. İnşallah eder.
Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Rica ediyorum. Hünkârın huzurundan herkese selamlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.